beş yaşındaydım ben Pakistan'da deprem yaşandığı zaman. O zaman e, ailemi kaybettim. Amcamızla birlikte kaldık iki sene. Okula gidemedik o iki sene süreçte. Bir de dokuz kardeşlik, <laughs> amcamızın bize bakması da çok zordu. Bunların hiçbirinin farkında değildim. Tek farkında olduğum şey annem ve babamın olmamasıydı. E, hep onların eksikliğini hissediyordum. Deprem zamanında depremin işte yoğun olduğu bazı bölgeler vardı. İnsanların çok fazla zarar gördüğü. İ H H oraya acil bir okul yaptırmıştı. Özellikle yetim çocuklar için. İlk başta orada kalıyorduk. Kamplardaydık o zaman. Kamplı okuldan işte bizi taşıdılar. Ee, yeni okula geçtik. Yeni okul çok güzeldi. Arazi çok büyüktü. Hala öyle orayı özlüyorum. İlk okulumu da orada okudum. Ee, hayatla yani o zaman orada tanıştım. Buradan bayramlarda bir heyet geliyordu bize. Yurdumuza geldikleri zaman böyle bir kucak açıyordu. <laughs> Kocaman bir on on beş tane yetim geliyordu. Böyle bir sarılıyordu onlara. Ağlıyorlardı hatta. Ben onları çok şaşırıyordum. Biz tamam İslam'ı yaşıyoruz. Yavaş yavaş anlamaya başlıyorum hayatı. Ama bunlar bizden daha çok yaşıyor diyordum. Uzaklardan, binlerce kilometre uzaktan bir tek bizi düşünüyor. Bayramda bizim için buraya geliyor, bir de ailesi gibi bakıyor. Yani çok sıcak bakıyorlardı. İşte depremde çok insanı vefat ederken kendi gözlerimle gördüm. Yavaş yavaş anlamaya başladım. Doktorluk diye bir şey var. Bu da insanların hayatını koruyor. İnsanları kurtarabiliyoruz ortamlardayken. O zaman karar verdim. Dedim ki inşallah doktor olacağım. sekizinci sınıftan sonra Uluslararası Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi var İstanbul'da. Burayı kazandım ve bu, burada eğitimimi devam ettim. Bu süreçte Türkçe öğrendim, Arapçayı da öğrendim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Uluslararası Tıp Fakültesine başvurdum ve kazandım elhamdülillah. Şimdi de orada eğitimi devam etmekteyim. Üçüncü sınıf öğrencisi. Genellikle üniversitelerde yabancı öğrenci kontenjanı oluyor. Yabancı öğrenciler ona göre alınıyor. Türkler için ayrı kontenjan oluyor. Biz Türklerin kontenjanıyla birlikte girmiyoruz. Onların girdiği sınava da girmiyoruz ayrıca. Üniversitemizde iki tane tıp fakültesi var. Bir Türkçe tıp fakültesi, bir de İngilizce olarak bilinen Uluslararası Tıp Fakültesi. Uluslararası Tıp Fakültesi'nin yüzde yetmişi yabancılardan oluşmakta. yüzde otuzu da komple Türklerden oluşmaktadır. Yabancılar arasında da e, tek bir ülkeden yok. Bütün dünyanın dört çapından gelen arkadaşlarımız var.
Evrenin yıkmaya eğilimi vardır ama yapmaya değildir. Yapmak için çok mücadele gerekir. Mehmet Akif hocamızın bir şiirini eklemek istiyorum burada. Yıkmak insanları yapmak gibi kıymet mi verir? Onu en çorba herifler de emin ol becerir. Sade sen göster işte budur kubbe diye. İki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel kaldıralım dendi mi heyhat o zaman bir Süleyman gerekir yeniden, bir de Sinan diyor. Bu yolda iki şey çok önemlidir. Bir ümit, bir de inançtır. Bu iki şey olduktan sonra gerçekten insan halledebiliyor, e, alışabiliyor zor zorluklara karşı, mücadele ediyor ama en sonunda başarıyor.